Pars Bey'in Gönlü. Oğuz Obası'nda yiğitliğiyle değil, cesur gönlüyle tanınan Pars Bey adında bir alp yaşarmış. Bir gün Karayel adında bir düşman ordusu obaya saldırmak üzere gelmiş. Pars Bey ordularla değil, düşmanın cesaretini besleyen sihirli bir davulla savaşmaya karar vermiş. Sessizce Karayel'in otağına sızan Pars Bey davulu çalmaya başlamış. Ancak onu savaş müziğiyle değil, eski bir Oğuz türküsüyle çalmış. Türkünün sesi düşman askerlerinin kulaklarına ulaştığında kalpleri vatan hasretiyle ve sevdiklerinin anılarıyla dolmuş. Savaşma arzularını yitirmişler. Kılıçlarını bırakıp yurtlarına geri dönmüşler. Pars Bey kılıcıyla değil, müziğiyle büyük bir zafer kazanmış. Dede Korkut meydana gelmiş, deyişini söylemiş. Ey Pars Bey! Bil ki gerçek yiğitlik kılıçların keskinliğinde değil, gönüllerin derinliğindedir. Unutma ki kılıçlarla fethedilen yurtlar kaybedilir ama sevgiyle fethedilen gönüller sonsuza dek kalır.